Geldik arkadaşlar. Hadi başlayalım.
Sırada da dört seviye karakterler var. Karakter bugün yapmış.
Vallahi bilmiyorum acaba.
Three, two, one.
Wolf Team.
Alo oğlum, konuşsanıza lan. Aman.
Desenize oyun başladı diye.
Başlasın konuşalım.
Allah Allah.
Başladı oyun.
Ne susunuz lan? İlla ben mi diyeyim?
Ya bekleye bekleye kuruduk kaldık ya.
Hadi.
Evdeyim ben.
Çarp hazır. Helal.
Falan öldü.
Hı?
Boru da var ya, iki kişi kesiyor boruyu.
Aynen iki kişi kesiyor.
Helal.
Helal.
Öldü.
Bu arada
Aldım.
Çok güzel.
bana köpek konuştuk.
Helal beyler. Hadi başlayalım be.
Helal.
Şöyle ya.
Yayını açmadın değil mi sen?
Açtım kanka, yayındayım şu an.
Açtı.
İlk adam rüfle. <laughs> Güzel öldü.
Oha, yayına drop giriyor.
Aga yayını açma diyorum sana bak. Düşeceksin diye söverim sana.
Oğlum yayına drop değil, yok. İnternet ayarladım. İnternet düşmem şu an imkansız da. Oyuna drop giriyor nedense şu an. Çok değişik.
Bomboş. İstasyon ihtimali. İstasyon girdi.
İstasyon.
İstasyonun bo bo bomba attı.
Küçük ev altı bekliyor ya. Kara oyunu oynuyorlar Allah çarpsın bak.
Abi Yusuf şu yayınla ilgilenmeyi bırak oyuna bak.
Geldim. Helal. Var mı konu?
İki tane boy var. Var var. Kolum var. İki tane vardı. Tam bir tane daha vardı. Kaan abi. Helal.
Geliyor.
Çok güzel.
Helal sana.
Nerede?
Bu belli değil.
Söyleyeyim. Ben masada bekliyorum.
Baksana bir A F K mı diye zıplıyor.
Değil bu şimdi değil.
Sanmam.
Değil.
A F K değil.
Değil.
Aklı varsa, aklı varsa ve
Bu arada basacak ha.
aklı varsa eve kuracak.
Bu istasyona koyacak.
Ev.
Borudan gelip.
Evde.
Evet aynen.
Tamam bekle kanka. Dur.
Canı kaç vuruş attım lan gözükmüyor. Aman.
İstasyona girmiş olabilir mi?
Olabilir.
Bence de. Bombayı şu an kuruyor istasyona.
Şeyi tarasana ya, treni tara.
Pick at.
Ah be.
Kanka onu başta yapacaktın, geç kaldın.
Kanka oradan işlemiyor bu arada.
Yanlardan işler, oradan işlemez.
Oradan işlemiyor hiçbir türlü yani. Çok her sefer bir kere bile oradan vuramadım adam. Kaç defa bomba şey yaparken vurdum olmuyor oradan.
O ya o yanlardan izliyor. Sen direkt merdivene koşacaktın aslında var ya.
Hmm, yani kafam şey oldu.
Sol aynen. Sen de o soldaki merdivene koşacaktın.
Ya öyle deyince kafam şey oldu zaten ya öyle deyince.
Olsun. Sıkıntı yok sıkıntı.
Gene alttan istasyon alabilirler mi?
Vallahi.
İki kolon.
Ya bu arada var.
Bir tane daha var.
Buradalar.
Bir bakan var değil mi?
Ev dönecek bir tanesi. Ev dönecek.
İstasyon alttan istasyon gidiyor.
Geldim. Helal.
Helal.
Tamam, sonuncu buralarda.
Oğlum adam ya salmıyor şimdi.
Burada.
Helal.
Base'ine kaçtı.
Hadi kanka.
Basa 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 solunda otomatik. Aynen.
Nerede oğlum adam?
Kırmızı eve gitti herhalde. Aynen kırmızı ev.
İçeride mi?
İçerideydi.
Hı hı.
Evet.
Çok güzel. O kadar vurdum ölmedi ya.
Evet.
Bir vuruş attım.
Kanka çok vurdum zaten ben onu.
Helal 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 helal. Adam görmedim bu arada.
Biri boru gelen birisi orta merdivene dikkat etsin.
Boru geliyorum lan.
Yeni alttan istasyon yapabilirler. Aynen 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 aynen.
Bir tanesi, bir tanesi kolonda yatıyor.
Basın var şuna
Alttan istasyon.
Helal.
Tamam, bir tanesi kolonda yatıyor.
Helal.
O siktir. Kapı göte kapı attım bu arada az kalması.
Sentina soluma bak Sentina.
Bak ne dedim, bak ne dedim.
Buraya bak buraya.
Bakın.
Sağda var solda.
Eee hepsi dolu.
Orada orada so- e, merdivende sonuncusu da. Atladı.
Alın şunu.
Dört vuruş, dört vuruş, dört vuruş.
Eve kaçtı Sentina eve kaçtı.
Dört vuruş. Helal.
Çok güzel.
Kaç vurdun?
Bir.
Ben de vurdum bunu arkadan iki üç vuruşta.
Benim düşüncem belki bu ev bu el ev deneyebilirler çünkü üst üste istasyonu çok denediler.
Ben evdeyim ya artık. Eve gidecektim.
Bence kolon deneyecekler.
O da olabilir. Yani ben sadece tahmin ettim.
Bunlar ev basmıyor kolay kolay.
Altı istasyonu da deneyebilir tekrar.
Kolon.
Ev. Ev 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 ev.
Kolon var.
Bir kişi düşürdüm.
Kolon da var.
Ev mi?
Hı hı.
Kolonu vurdum.
Neredesiniz?
Kolonu vurdum.
Şey ikisiniz bak beyler. Dikkatli oynarsanız alırsınız.
Kolonu vurdum.
İşte ev istiyordu.
Var.
Ev istiyordu.
Aa.
Sen de boyun.
Helal.
Helal helal helal. Nice try.
Ya şöyle yürüyerek H S yiyince deliriyorum var ya. Aynı vuruşu ben yapınca mermi uçuyor gidiyor.
Ben de ben de.
E C ile oluyor da. Ne bileyim.
Ne yapıyoruz, info var mı?
Ver info Doğukan.
Alt istasyon gelin.
Vurdum.
Helal.
Tamam.
Zıplayın bak, zıplayın. Helal.
Burada var.
Bana niye sıkıyorsun oğlum?
Yok hayır.
Helalsin. Helalsin çok.
Nerede?
Boru sol, boru sol, boru sol.
Tamam basma.
User joined your channel.
Basma.
Tarayacak galiba burayı.
Bu arada.
Ev.
Var var burada. Kendi base'te.
Boru var.
Agalar site'e girmemiz bir şey fayda etmeyecek bak. Ya kuracağız ya da şey yapacağız.
Evet adamlar şu an kurdurmuyor bak.
Öldü. Orada.
Kurdurmayacaklar.
Orada orada.
Kururuz yani.
Boru solda.
Harbiden adamlar tek tek düşürdü bu arada ya.
Söyleyeyim mi size? Ya, ya karışmak istemiyorum oyunuza ama bomba kurmanız gerekiyordu orada ilk başta girdiğiniz gibi koruyup.
Kanka borudaki adam hani müsaade etmedi ki.
İşte hiç yetmez kanka.
Sefa.
Yapmanız lazım.
Efendim?
Bir özele gelsin iki dakika.
Bak gidin alt istasyon gidin. Git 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 git.
User was moved out of your channel.
Ben yatacağım kulağımda.
Bak direkt bombayı koyalım. Gelin ben koyacağım.
Kur abi kur ben alttayım ben.
Borda var, borda var.
Kur kurun, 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 kurun.
Ev var.
Kendi base tarafı var.
Helal.
Kurun. Kanka koruyacağım şeyini öldüm.
Bir tane daha boru var.
Aga bırak.
Helal.
O boru öldü, boru öldü.
Koydum bombayı.
Tamam. Yatın şimdi pusun sağa sola. Bir al, almaz.
Karşıma geçsene. Tam karşıma geç tamam.
Pusun her yere.
Basiste geliyor. Yukarı çık gel. Yusuf abi basiste geliyor. Basiste borusunda.
Üstüne, üstüne zıplayın hepiniz.
Zıpla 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 zıpla. Helal. Çok iyisin guys.
Çok iyi.
Adam vuramıyordum ya.
Nereye oynuyoruz?
Kolon oynayın, kolon oynayın.
Eyvallah.
İstasyona şey yaptılar.
Kolon mu?
Aynen aynen kolon.
Tamam.
Boruyu bombaladım.
Kolon var.
Abi havada bu çocuk sürekli
Üç tane kolon.
Evet. Soldan
Hepsi
Kolon dolu. Ah kaçamadım ya.
Anti. Nice try.
Havada kafayı yiyorum. Yeter ya.
Şimdi ne yapıyoruz?
Bir info versin ya.
Ev mi denesek ya?
Ev deneyelim olmazsa.
Ama ev üstüne dikkat edin. Bir de bir kişi arkaya baksın, belki
Tamam, Ben
ben-
istasyondan atlayıp gelir.
bakacağım. Ben bak. Siz gidin, siz gidin istasyona bakmayın tamam mı?
Arayı bombalıyorum.
Sadece onların basaya bakın. İstasyon altına bakmayın.
Abi beni nereden vuruyor çocuk?
Yan yana kaldık çok.
Ya site'e giremeden ölüyoruz ya.
Kanka bombaları patır kütür yemeye bir başlıyoruz.
Helal helal.
Evet. Ne yapıyoruz?
İstasyon yapalım abi, istasyon.
Aynen bence de istasyon yapalım.
Aynen. Almamız lazım böyle.
Tamam gidin istasyona. Gidin istasyona.
Sen nerede kalacaksın?
Kolonda.
Neyse tamam.
Kursun. Biri kursun.
Helal. Helal.
Kuruyor.
Kendi base tarafı var.
Kur. Bayan abi kur sana.
Kuruyorum ben. Tamam kuruyorum ben.
Diyeceğim seni. Tamam kur.
Koru beni, koru beni.
Sola bak. Sola eğim koy.
Helal.
Sola koy. Sola.
Ev geldi.
Çık Kaan abi. Çık buradan.
Ev bizim boru. Bozkurt dikkat et.
Sıkıştırılıyor ya.
Helal.
Burada
Bir tane daha var. Bir tane daha var orada.
Helal.
Helal. Burada. Burada. Burada.
Zıpla üstüne, zıpla üstüne.
Sağ sağ sağ. Helal.
Böyle bordaysa falan zıplayın üstüne geç.
oğlum şu hale bak lan. dokuz vurmuşum. Üçüncülüğe düştüm. Evet şimdi sıçtık.
Jaguar düştü.
Yo buradayım.
Nereye gidiyoruz?
Tam. Tam düştü.
Ben evdeyim.
Arkadaşlar kusura bakmayın.
İstasyon.
İstasyon.
Tamam. Helal.
Düşürebiliyorum, düşürün agalar.
Helal.
Ah, ah. Be ya. Of.
Yasin.
Açın onu. Açın onu.
Edra
Üç eksiniz. Üç eksiniz.
Abi oynasana, ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz siz?
İstasyon kurabilir.
Arkalayacak orayı.
Ev döndüler. Net.
Kuruyor.
Nereye?
Steampunk yok, unutma.
Adamları sıktınız mı?
Size bir şey diyeyim mi? Aldığımız oyunu verdik ha.
Abi neden açılıyorsunuz siz kolona falan?
Aynen.
İstasyona sıkıştırmışız adamları ya.
İstasyonda biz orada biriyle kim vardı yanında görmedim de hani bayağı çatıştık.
Allah yapıyorlar adam.
Orada olsanız almıştık direkt.
Açılıyorsunuz. Abi niye açılıyorsunuz? Anlamıyorum zaten onu.
Tamam aga sıkıntı yok. Moral bozmaya devam yok ya. Devam. Hadi hadi. Depoda alıyoruz gençler.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Bir saniye.
Hayır, sadece aldığımız elleri verdiğimiz aslında
Aynen kanka bu maç normalde bizimdi ya.
Ya biz çok rahat bizim yani.
İstasyonda çok çatıştık yardım etmediniz.
Ben geldim sonra zaten adamla vurdum öyle.
Ben ben istasyon sol alta atladım. İlk, ilk